Atına atlayacak, yine Dardanos tabyasına gidecek. Oradaki durumu yakından gördükten sonra genel kurmaya bir dilekçeyle Dardanos tabyasının adının Hasan Mevsuf tabyası olarak değiştirilmesini isteyecek ve bir hafta 10 gün içerisinde orası Hasan Mevsuf tabyası olarak isim değişmiş. Kızının adını da vasiyeti üzerine Didar koyacak. Didar büyüyüp aklı ermeye başlayınca annesi Dürdane Hanım'a babasını sorar. Bütün arkadaşlarımın babası var, benim babam nerede anne? Dürdane Hanım dili döndüğünce Didar'a babasının Çanakkale'de şehit olduğunu anlatacak. Didar göz nuru, göz bebeği, gözyaşı damlası anlamlarına gelen bir isimdir aynı zamanda. Didar biraz daha büyüyecek, okula başlayacak, okuma yazma öğrenecek. Sınıfları bir bir atlarken babası hakkında daha detaylı bilgiler toplayacak. Ve daha sonra yakından hiç görmediği, sadece annesiyle düğünde çektirilmiş fotoğraflardan, o silik fotoğraflardan yüzünü gördüğü babasına bir mektup yazacak. Sensizliğime kim karar verdi baba? Sadece İstanbul bile bir devre bedeldir diyen, kendilerini Kaf Dağı'nın ardında gören o gafil melunlar mı? Yenilmez diye bilinen o ordulara ne büyük ders vermişsiniz öyle, sizinle gurur duyduk baba diyor. İlk adım atışımı göremedin. Düştüğümde kaldıranım olmadın. Bir kez olsun saçlarımı okşayamadın. Kulaklarım kızım diyen sesini duymadı. Yokluğun içimde dinmeyen bir acı. Bu acıyı dindirmek mümkün değil. Adımı Didar koysunlar demişsin ya. Adım Didar baba. Ancak sensizlik gözlerimde her daim bir üzün olarak yansısa da sen rahat uyu mavi suların koynunda, benim özgür yarınlarımın kahramanı babam diye bitiriyor Didar mektubunu. Ve Didar 78 yaşına kadar yaşıyor. Didar'ın bir oğlu bir kızı olacak. Oğlu mütercim, tercümanlık yapar. 30'lu yaşlarda bilinmeyen bir sebepten intihar eder. Didar Hanım uzun yıllar halk evlerinde biçki dikiş kursları verir. Birçok genç kızı meslek sahibi yapmıştır.
Ve zaman zaman buralara babasının şehitliğini ziyarete gelirler. Bu bölgede tanınan biridir.